Didim'den herkese merhabalar. Ben Elit İnşaat Emlak'tan Yeliz Mutlu. Size bugün firmamızın yapmış olduğu havuzlu site içerisinde tam müstakil villamızı tanıtmak istiyorum. Dört cephesi bahçeyle çevrili tam müstakil villamızda üç yatak odası bulunmaktadır. Yatak odalarından biri ebeveyn banyoludur. Diğerinde ise balkon mevcuttur. İki katında da banyo bulunan villamızın salonu açık mutfaklıdır. Mutfak tezgahı üzerindeki pencere geniş bahçeye açılmakta olup çocuklu aileler için avantaj sağlamaktadır. Villamız tüm cephelerinden geniş camları sayesinde bolca doğal ışık almaktadır. Ayrıca aracınız için özel park yeri bulunmaktadır. Didim Efeler Mahallesi'nde firmamızın yapmış olduğu tam müstakil villayı tanıttık. Detaylı bilgi için bizlere ulaşın. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Game you are playing, I'm the one that brought it here. I brought it.